Herkese merhaba. 2025'in ilk oyunları yani PlayStation Plus Ocak ayı oyunları açıklandı. 3 tane oyunumuz var. 7 Ocak Salı günü kütüphanenize ekleyebilirsiniz. 7 Ocak Salı arkadaşlar oyunları indirebilirsiniz. Hemen videoya geçiyoruz. Geçmeden önce sizden ricam var. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak desteğinizi göstermeyi unutmayın. Bununla birlikte değerli yorumlarınızı eklerseniz inanın çok mutlu olurum. Yorumunuz yoksa yorumlardan selam gönderirseniz selamınızı alırım. Hadi bakalım, Razer ve Gaming.Gen.TR'nin sunduğu Ocak ayı oyunları başlasın. Suicide Squad Kill the Justice League. Batman Arkham serisinden tanıdığımız Rocksteady Studio tarafından geliştirilen yeni aksiyon macera oyunu, DC Comics'in süper kötü takımı Suicide Squad ve süper kahraman takımı Justice League'i karşı karşıya getiriyor. Hikayesi ise Batman Arkham serisinin devamı niteliğinde. Metropolis'in açık dünyasında geçen bu üçüncü şahıs macera oyununda 4 oynanabilir karakter bulunuyor. Deadshot, Harley Quinn, Captain Boomerang ve King Shark kötü ekibimizin üyeleri. Oyun tek kişilik oynanabiliyor. Ancak aynı zamanda 4 oyunculu bir co-op çok oyunculu modu da bulunuyor. Tek kişilik oynadığımızda istediğimiz zaman karakterler arasında geçiş yapabiliriz. Ve bu sırada diğer karakterler de yapay zeka tarafından kontrol ediliyor. Marvel Spider-Man'den sonra en sevdiğim süper kahraman oyunlarından birisi Batman Arkham serisidir. Oyunun yapımcısı olarak Rocksteady ekibini çok sevsem de aynı şeyi nedense bu oyun için söyleyemiyorum. Arkham serisindeki aksiyon, puzzle ve hikaye kurgusu çok dengeliydi. Fakat bu oyun ne yazık ki fazlasıyla aksiyon. Özellikle aksiyona dayalı açık dünya oyunlar kendilerini tekrar etmeye meyilli ve sıkıcı olabiliyorlar. Son zamanlarda fazlasıyla indirime giren oyun bu ay PlayStation Plus'ta ücretsiz. Bedava sirke baldan tatlıdır. Henüz oynama fırsatı bulamamış kardeşlerim bu şansı kaçırmasınlar. The Stanley Parable Ultra Deluxe. Ek içerikler ve iyileştirilmiş grafiklerle tekrar bizlerle olan hikaye tabanlı bağımsız macera oyunu birinci şahıs kamera açısıyla oynanıyor. Yaptığımız seçimlere bağlı olarak farklı sonları görebildiğimiz bu tek oyunculu etkileşimli hikaye merak uyandıran bir senaryoya sahip. Ofisimizdeki iş arkadaşlarımızın gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasının ardından gerçeği bulmak için araştırmalar yaptığımız sıra dışı bir oyun. Bu arada PlayStation severler için ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gaming.Gen.TR'de aradığın tüm PlayStation modellerine ve aksesuarlarına ulaşabilirsin. DualSense kontrolcülerden PlayStation Portal'a, en yeni Pulse oyuncu kulaklıklarından aklınıza gelebilecek tüm resmi Sony PlayStation ürünleri sizlerle. Oyuncuların vazgeçilmez adresi Gaming.Gen.TR ile hayalindeki oyun konsoluna en güvenli şekilde sahip olabilirsin. Açıklama bölümündeki linkte resmi PlayStation ürünleri sayfası sizleri bekliyor. Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Burnout serisinin yapımcılarından harika bir remake. Oyun 1998'deki Need for Speed 3 Hot Pursuit'in 2010 yılı yeniden yapımı olarak karşımıza çıktı. Çok sevilen oyun 2020'de Remastered olarak gelişmiş grafikler, iyileştirilmiş oynanış ve ekstra DLC'lerle yeniden bizlerle oldu. Yarışlar yaptığımız Hot Pursuit'te polis kovalamacısı tarzında acayip eğlenceli takipler var. Burnout'ın Revenge modundan bildiğimiz rakiplerimizi dışarı atıp kaza yaptırma sistemi burada da devam ediyor. Eğlenceli sürüşe sahip her an keyifle girip oynayabileceğiniz kafa dağıtmalık bu arcade yarış oyunu tüm PlayStation Plus sahiplerine 7 Ocak'tan itibaren ücretsiz. Geç kalmadan kütüphanenize eklemeyi unutmayın. Yeni yılın ilk PlayStation Plus oyunlarını nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumunuzu eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda, incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.